E, tur henüz tamamlanmadığı için sana söz vermiyorum. Gel, tamam ama e, tur tamamlansın ondan sonra. Lütfen tansiyon yükseltmeyin. Sakin sakin olun. Sorunlarınızı konuşalım. Tamam. Ee, evet, kimdi söz almak isteyen? Ee, Celal Bey almak istiyor.
Celal abi.
Ama lütfen böyle şey gelmeden, ortamı gelmeden rica ediyorum.
Karşılıklı olmasın.
Sevgili Gökçamlılar, sevgili dernekler, dernek başkanları, yardımcı üyeleri, hepiniz hoş geldiniz sevgili misafirler. Gökçam'da bir dönem muhtarlığı yaptım. Yalnız ben kimseye küfür ve hakaret etmedim. Bunların büyükleri bacım, küçükleri, büyükleri annem, küçükleri bacım. Hiç de yanlış olmaz. Ben de Ankara'da yirmi sene çalıştım. Bu kültür içerisinde büyüdüm. Gökçam'da gerekli hizmetleri yaptım. Ha, bunu bilenler var veya bilmeyenler var. Bu su olayını ben yarattım. Elektriğini, tesisatını, ana hattını, şebekeyi ben kurdum. Çalışmayanlar da var, çalışanlar da var. Fakat bunun içerisinde bir orman diktirdim. Benim muhtarlık döneminde elli milyarım harcandı şerefsiz. Yalan söyleyen kötü insandır. Aynıken asfaltını yaptırdım. Bir özel cevizlik yaptırdım. Gelen yaptıran kaymakam sosyal demokrat birisiydi. Gelen kaymakam gitti sattı. Türkeşçiydi sattı. Onu başkaları yönlendirdi veya başkaları mal etti. Önemli değil. Fakat biz Gökçam'ız. Gökçam'a yakışanları yapmaya çalıştım. Gökçam'ın bir genci olaraktan, bir delikanlı olaraktan Çorum İl Müdürlüğü'nden, Orman Bölge Şefliği'nden çam aldım paramdan. Koyuk ana caddesini bedava çam diktim. Paramla aldım. Baştan aşağı tanker taktım kamyonuma. Teker teker suladım. Mezarlığı ağaçlandırdım. Teker teker kamyonuma suladım. Hiç kimseden bir lira para almadım. Sağlık ocağını yaptım. Kimse bir lira vermiyorsa ben bir lira vermesin. Bir iki, e, yirmi kişi onlar da birer milyon para verdi, yirmi milyon. Ben sağlık ocağına beş yüz yetmiş milyon harcadım, cebimden verdim. Ha burada sağlık ebesinin görevlisinin kadrosunu aldım. Kadro yoktu burada. Ama Gökçam'a yakışır hizmetler yaptım. Kimseyi ben düşman gözüyle görmedim. Gökçam benim kendi köyümdür. Kendi vatanımdır. Buranın delikanlısıyım. Buranın bağrına çıktım. Bir şeyden torunuyum. Kimseye yanlış yaptı. İçinizden birisi bana yanlış yaptım diyen varsa burada bu toplumumuzda yüzüme itiraf etsin. Herkes benim kardeşim, bacım, anam. O küfür söylemek cahil adam işidir. Kültürsüzden işidir. Küfür söylenir mi? Ha şöyle bir olay oldu. Bir su getiriyoruz, çalışma yapıyoruz, vatandaş gelmiyor. Bekçi anons ediyor, kardeşim gelin size su getireceğiz, çalışacağız. Bu bir sürü olaylar da oldu burada. Bir köyün şebekesini ikiye böldüm. Tek şebekeydi. Köyün üç tarafına asla su çıkmıyordu. Ben bu tür eleştiren insanların evlerine su çıkarttım. Biri çıkarttı, biri çıkarttı. O evlere su akıttım. Köyün altındaki evlere su gelmiş öbür gecede. Şebekeyi ikiye ayırdım. Tarlasını sattım. Ama ben elli milyar, o iki yüz elliye tarla sattım. elli milyar gitti benim. Allah'a şükür param da vardı. Pişman değilim. Yaptığım işler gerçekler göz önünde. Gözle de görünüyor. Başka şey söylemeye gerek var mı? Peki çok teşekkür ederim.
Cemal'e de teşekkür ettik. Yalnız şurada Cemal'e... Bak bir, bir dakika bir şeyle anlaşalım. Bir kez daha vereceğim. Ondan sonra ne konuşacaksın ne elini kaldıracaksın. Okey mi?
Ya muhtar konuşuyor.
Tamam. Hadi. Yani.